Şimdi e, Mete kardeşim yakıt bitti değil mi kanka?
Çok yavşak Battle yapalım kanka, battle olsun.
Ne aldın İki tane şey e, ekstra. Evet.
Çok iyi.
Gördüğünüz gibi Joker, Leşker, Asaki ve Joker. Konya'ya bayağı yaklaştık. Yaklaşık yüz seksen kilometre falan kaldı. Bekle bizi Konya.
<laughs> Fotoğraf sandın değil mi? Selam öncelikle. Ben Joker.
Yazmak hiç kolay değilmiş eskiler hakkında. Ne varsa birikti bak hepsi şu an aklımda. Biraz da kirli hatıralar aslında, şimdi farkına varmak gerek. Hava karardığında bu aynı cadde aynı sokak lambasının altı. Yürürken hangi sahte yüzler bana baktı? Büyürken azaldık, sokaklar daraldı ve masaldan uyandık. Kuytu bir mezarlıkta elleri cebinde hayal kuran birkaç gençtik. Karanlığına gömüldü herkes bu eski şehrin. Kimse bu hikayenin sonunda demeyecek geçmişte ne olduysa oldu boş ver haydi hepsi geçti. Çabalarsın bazen usanmadan, defalarca karalarsın kağıdı kimse uyanmadan. Canın yansa da susarsın, üzülürler duyarsalar. Bir hayal gerçek olur, birkaçı rüya sanarken dar gelir dünya sana, zaman acımaz asla be. Artık çok geç ne yapsan da kahkahalar sahte. Biraz daha sabret, sonunda soğuk duvarlar eski bir hastane. Git haydi herkes gibi dönmem asla de. Yaşamak öldürse de fazla acımaz pek. Bu gece yalnızlık fondip ve acılar sek. Ne olur yani sesini biraz fazla açıversek. Boğulduk boğulacağımız kadar, yolumda engeller hep bir gün yorulacağımı sanar. Hepsi aynı kabusta tek başımayken taarruzdalar. Cam bir fanustayım yalnızlığa maruz kalan ruhum ablukada. Hayal gücüm sanki çocukluğumun geçtiği bir avlu kadar. Şimdi tam buradan geriye doğru aynı nakarat ve bu hayal içinde düştüm yere havlu atarak. Yarıda kalan umutlar gibi hep kaçarak büyüdüm, yaşayarak gördüğüm rüya. Yarıda sönen sigaram gibi hep yaşamak öldürür, yaşamak öldürür dünya. Yarıda kalan umutlar gibi hep kaçarak büyüdüm, yaşayarak gördüğüm rüya. Yarıda sönen sigaram gibi hep yaşamak öldürür, yaşamak öldürür dünya.